Merhaba, hela, ser çavan hatî, çawan î, baş î, hoş geldin.
Bende Arapça yok.
Sende Arapça?
كيف حالك؟
كيف حال والله iyi yani fazla yok ama iyi.
Var.
Aleyküm
Ben söyledim dedim, Kozluk'a gidiyor. Selam söyle dedim.
Erdoğan değil mi?
He he, Erdoğan. Evet.
Yani Erdoğan iyi bir insandır.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kira, rütbe, su çekiyor.
Çiğdem, Çiğdem kim? Tamam. Tamam, tamam, şey ver, ver. Merhaba. Merhaba. Bacım merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor Ramazan? Artık. Yakın mı?
Zat hallerine, Kozluklar adına, sizlerin adına.
العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى صمت وبك آمنت وعليك توكلت. اللهم اجعل رزقنا حلالا وأولادنا عالما صالحا، ولا نسألك تمام النعم ودوام العافية وحسن الخاتمة.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabı. O nedenle mesela Batman Üniversitesi bünyesinde kurulacak ilk yüksek okulu burada açacağız. Ve aslında bir yıldır ben üniversiteye bunun için gerekli parayı da gönderdim. Üniversite nihayet TOKİ ile bir anlaşma imzaladı, bir protokol imzaladı. İnşallah önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde bu işin ihalesi yapılır. Kozluk çok güzel bir yüksek okula sahip olur. Çünkü bu önemli. Burada biliyorsunuz yeni bir hastane bitirdik. Az önce başhekime kardeşimizle de görüştük. Buraya doktor ataması da yapacağız. İnşallah buradaki eksikleri hızlı bir şekilde gidereceğiz. Güzel bir hastane oldu. 2011 yılında 16 yerleşim biriminde içme suyu tesisi yapmışız. Yani 51 kilometre asfalt yol yapmışız. Tabii eminim asfalt yolu eksik olan birçok köyümüz var. İki tane köprü yapmışız, beş tane menfez yapmışız. Tabii şu anda yaklaşık 250 kişi çalışıyor, 2 yıldır devam ediyor. İnşallah orayı büyütmek için onlardan söz aldık. Yani şöyle bir 300, 400, 500 kişiye çıkartabilirlerse burada işsizlik konusunda da en azından mesafe kat etmiş oluruz. Bir de buralara büyük teşvikler verdik. Devlet diyor ki Batman'a sen 100 lira yatırım yapsan ben sana 116 lira vereceğim diyor.
Yani destek vereceğim. 116. Tabii yeni Kozluk Hükümet Konağı'nı yapacağız. Hakikaten görkemli, Kozluk'un da 50 yıllık, ne bileyim, böyle uzun vadeli ihtiyacını karşılayabilecek bir hükümet konağı olsun. Yani hükümet konağının amacı ne? Sizlere hizmet etmek. Yani hakikaten amacımız hemşerilerimize daha iyi hizmet götürmektir. Yani eğitimden sağlığa kadar, altyapıdan efendim işte iş aşa kadar. Tabii kolay değil. Yani makamlar, mevkiler gelip geçicidir. Yani benim bakanlığım da gelip geçicidir. Bizim amacımız şu, buralarda güzel eserler bırakmak. Buralarda hakikaten yani hayır duası almaktır. Yani gerek Kürt sorunu, gerek terör sorunu, bunların hepsini çözmek için de elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Bakın, Türkiye'de büyük bir değişim yaşanıyor. Gerçekten büyük bir dönüşüm yaşanıyor. Bütün sorunlar halledilmiş değil ama bugün Hakkari'de benim bir hemşerim, öğretim görevlisi, geçen gün bana Kürtçe matematik kitabı göndermiş. Yani bunu 15 yıl önce tahayyül bile edemezdik, değil mi? Bugün Hakkari'de bir fakültenin ismini biz Kürtçe olarak veriyoruz. Bugün Artuklu Üniversitesi'nde, Batman'da, birçok yerde Kürt Dili Edebiyatı bölümleri açıyoruz. Biz kardeşlik hukuku içerisinde varsa kalan sorunları da beraber çözmemiz lazım. Onun için ben inanıyorum ki Türkiye gerek temel hak, yani temel hak ve özgürlükler anlamında, gerekse demokratikleşme anlamında bu kat ettiği mesafeyle birlikte, gerek ekonomideki yakaladığı ivmeyle birlikte, yani çıkışla birlikte sorunlarımızı biz minimize ediyoruz. İnşallah hep beraber var geri kalan sorunlarımızı da hep beraber çözeceğiz. Bu nedenle daha demokratik, milletimizin, herkesin benim anayasam diyeceği bir anayasa üzerinde şu anda çalışılıyor. Yeter ki dediğim gibi bölgemizde huzura sahip çıkalım. Fitne fesada yer vermeyelim. Çünkü biraz bardağın dolu kısmını görmek, biraz takdir etmek, biraz o açıdan hakikaten birlikte çalışma, birliğimizi, beraberliğimizi, bu güzel ülkemizi hep birlikte inşa etme çabası.